Hello?
Evet, dördüncü bölüme çöp kutusu gerekiyor. Alo? Alo? Ha, bu telefon, bu telefon işe yaramaz.
Baba, geç kalacağım. Arkadaşlarım beni bekliyorlar.
Geliyoruz Mikey. Bir saniye.
Yine mi iş ya?
Ee, evet, iş evet.
Hiç sorun değil. Yürüyerek giderim.
Ben Collins. Ta- tabii ki yeni spor ayakkabılarımın çıkışını asla kaçırmam.
O video oyunuyla nasıl bu kadar zaman harcadığını anlamıyorum.
Strateji kurup reflekslerimi geliştirmeme yardımcı oluyor. Ve oyun tasarımı da son model. Of, bunu denemelisin.
E bugün ne yapıyoruz bakalım? Rollins'la yemek mi?
Ağın tozunu al.
Gerçekten mi? Yine mi korkutmacı oynuyorsun? O oyun aynı bir virüs gibi.
Zıpla. Combo.
Oo, şuna bak. Şimdi Slammer isimli bir çaylak katıldı.
Ve çok da iyi. Çoktan ilk üçe girdi bile.
Kesin Sir çok korkutur birincilikten eder.
Deneyebilir.
Sir çok korkutur demek ha?
Ne? Gerçekten mi dostum? Sen Search...
Tamam, o benim. Ama şşş.
Bekle. O zaman sen ünlüsün.
Tıpkı babası gibi.
Evet tabii. Babamla farklı gezegenlerde yaşadığımızı biliyorsunuz.
Yemin ederim bataklığın kenarında gerçek bir televizyon vardı. Sayı. Hı? Aa, olamaz. Aa.
Zip zap.
Zipse.
Zip zap. Zip zap. Aa! Dikkat et.
Bana mı öyle geliyor yoksa Drake'in telefonuna balık mı atladı?
Bırak şimdi oyunu. Bu korkutmaca oyunu canlandır.
Hadi Ghost Force!
Ee, önce şu seviyeyi atlasam olur mu?
Ghost Force! Parıltıdan korkma!
Crash!
Ee Bayan Jones, bilgi var mı?
Tabii ki. Karşınızda Zipsep denen dördüncü seviye hipnoelektro hayaleti var. Ve iticilerini çalıştırırsa işler cidden elektriklenecek. Yani çok geç olmadan o iri başı yakalasanız iyi olur. Ve sakın ekranlara bakmayın.
Onu ancak ekranlar arasında zıplarken yakalayabiliriz.
Of, Slammer seviye atlayıp duruyor. Bitirmeme izin veremezdiniz değil mi?
Sanırım fark etmedin ama burada gerçek bir sorunumuz var.
Zip zap.
Crash, büyük kapsülü hazırla.
Ha? Ha, ha, tamam.
Evet.
Olamaz. Hayır.
Crash! Senin derdin ne? Zipzap dosdoğru ekranına dalıyordu.
Ama Slammer az önce rekorumu kırdı.
Gerçekten mi? Seni rahatsız eden bu mu? Hayaleti yakalamaya çok yakındın ve sen başaramadın.
Hey, yeter. Artık o oyunu bırakman gerek.
Ne? Bir numara olmam ne kadar zamanımı aldı biliyor musun sen?
Hala geçerli bir...
Çocuklar, sorun yaklaşıyor. Zipsep doğruca Times Meydanı'na gidiyor. Yani hızlanın.
Bize yeni Collins spor ayakkabınızdan bahseder misiniz?
Ee, tabii ki. Çok özel birinden. Oğlum Mike'tan ilham alarak yaptığım yepyeni bir tasarım.
Şimdiden mi?
bin altı yüz seksen iki puan mı? Bunu geçmeyi nasıl başaracağım?
Unut onu Crash. Bu acil bir durum.
Ha? Baba? Baba?
Zipzap.
Hayır, sana da mı yaptı?
Ekranlardan uzaklaşmamız gerek. Yukarı ve ileri.
Ee, Bayan Jones, Zipzap maksimum güce geçiyor ve gözlerine bir şey oldu.
Anladım. Böyle enerji çıkışı durumu açıklıyor. Dikkat edin. Sakın gözlerine bakmayın.
Aa!
Aha, aha.
Olamaz. Crash! Spektral geçit!
Ançüezlerin bu şeyden daha küçük olduğunu sanıyordum. Ve kesinlikle bunlar pizzaya konmaz. Ha? Zipzap!
Dalga geçiyor olmalısın. Hayır. Zipzap.
Aa, olamaz. Mist. Eyvah. Bayan Jones, Fury ve Mist zipzaplendiler. Ayrıca babam da öyle. Gözlerim video oyunumda olmasaydı onları kurtarabilirdim.
Topla kendini. Bunu yapabilirsin Mike.
Nasıl? Zipzap'e bakamıyorum bile. Yani gözlerini kapatmayı unut.
Merak etme, bir fikrim var. Şimdi sana yaptığım bir cihazı yolluyorum. Geliyor.
Ee, bir şey göremiyorum.
Havalı ha? Zio hayaletim sayesinde Zipzap video üstünden beni hipnotize edemez. Bu durumda sen savaşırken gözlerin olacağım. Hazır? Hadi.
Ee,
İşte orada. Çok uzakta ama tam arkanda. Solunda. Sol, sağ, geri git. Kaçma manevrası. Biraz daha sağ, aşağı. Hayır, sağında. Sağa dedim. Ekran dışında. Nereye gitti, nereye gitti? Üstünde dikkat et.
ee, biraz yardım etsen.
Yakaladın mı?
Hayır.
Odaklan Crash.
Ya, deniyorum ama bu dünyanın en kötü video oyunu anlatımı. Daha net talimatlar gerek.
Benim hatam. Tamam. Hemen sol tuşa bas.
Ha, şimdi anladım. Hazır mısın Bayan Jones?
Hazır. Aşağı ve sola. Dön ve joystickle sağ. Evet, güzel bir kombo. Yukarı fırla.
Ve önüne ateş et.
Evet, nihayet.
Gerisini biliyorsun.
Grove.
Ha? Ne oldu? Ne? Ne? Neler oluyor?
Hey baba, sürekli ekrana bakmak beynin için hiç iyi değil.
<laughs> Haklısın oğlum ama korkutmacaya çok fena tutuldum. Onu dün indirdim ve oynamayı bırakamıyorum. Takma adım bile var. Slammer.
Slammer mı?
Evet, bu akşam baba oğul korkutmacalayalım mı sence ha?
Aslına bakarsan gözlerimin biraz araya ihtiyacı var. Belki sadece takılırız.
Ha, o zaman anlaştık.
Bu koca sırıtma bana babanla aranı düzelttiğini söylüyor.
Aha, ve şunu dinle. Babamla birlikte takılacağız.
Bay Collins'le mi takılacaksın? Ben de varım dostum. Ya da <laughs> onun yerine gidip kendi babamla takılırım. <laughs>
Evet.
Ücretsiz yeni bağımsızlık günü sosisli tadımı için toplanın hanımlar ve beyler. Aa, au.
Sonunda olduğuna inanamıyorum kardeşim. Bağımsızlık gününü New York şehrinde geçiriyoruz.
Evet, ilk yirmi yedi söyleyişini de duydum.
Annemle babam bunun dünyanın en harika gösterisi olduğunu söyler. Hey, hey Mike, bugün nereleri görelim?
Şey, aslında...
Roland'ın barbeküsüne bakalım.
Tamam, orası da var.
Ben sosislilerin dışında görülmesi gerekenleri görmek istiyorum ama.
<laughs> Yapacak çok şey var. Geçit törenleri ve oyunlar. Ama en büyük şey Brooklyn Köprüsü'nde bu akşamki havai fişekler.
Görmek için sabırsızlanıyorum. Siz de yaz tatiline bayılmıyor musunuz? Düşünsenize, Profesör Pascal'ı bir süre görme...
Merhaba çocuklar.
Ee, Profesör Pascal, sizin burada ne işiniz var?
Ha, akşamki havai fişek gösterisi için fişek hazırlıyorum.
Vay, öğretmenlerin okul dışında hayatı olabiliyormuş.
Ah, Piroteknik benim yan işim. Ee, nasıl çalışıyorlar anlatayım mı?
Kesinlikle.
Pekala, defterlerinizi açın. Havai fişekler onuncu yüzyılda Çin'de icat edildi. Aslen sülfür, potasyum nitrat ve kömürden oluşan kara barut kullanılıyordu.
Vay. <laughs>
Yani piroteknikerlerin odaklı ve çok dikkatli olmaları gerekir.
Oh, olamaz. Aa, Andy.
Ee, olamaz. Affedersin Roland.
Odaklı ve çok dikkatli mi demiştiniz?
Oo, hemen kaçın çocuklar. Ha?
Bayan Jones, burada bir...
Hemen kaçın Ghost Force. Bu dördüncü seviye bir hayalet ve adı Flame. Gördüklerimin en hızlısı ve haha ben epey gördüm.
Hızlı ha? Meydan okuma gibi geldi.
Hı hı.
Bir şeyle birleşmeden önce onu yakalamalısınız. Yoksa bu ufaklık daha da yaramazlaşır. O zaman bağımsızlık gününü unutabiliriz.
O yürüyen egzoz borusunu yakalayacağız Bayan Jones. Hadi Ghost Force.
Ghost Force, parıltıdan korkma.
Fury! Crush!
Koordine olalım. Crush, Fury, siz... Fury?
Çok mu hızlısın? Yarışalım.
Bekle Fury, plan yapmamız gerek.
Sorun yok. Ben hallederim. Aa, aa, aa! Aa!
Ah, onu sana getiriyorum.
Aa.
Sürpriz!
Eyvah.
Neden böyle enerjisinde bir anda artış oldu? Sanki Flame bir enerji kaynağıyla birleşmiş gibi. Bunu yapmadı değil mi?
Aa, yaptı. Hem de bir roketle.
Aa, birleşme yok demiştik ama.
Ah, başarmaya çok yakındım.
Eğer koordine olsaydık bunu birlikte başarabilirdik. Çünkü takım olarak karşımızda hiç şansı yok.
Kaybedecek zaman yok. Şarjı bitirdiğim gibi Globo'yu yollayacağım ve yüzde doksan yedisi bitti bile. Aa, durun. <laughs> Yüzde doksan yedisi kalmış meğer. Tamam neyse yakında orada olur.
Önce ben yakalamazsam tabii.
Ah.
Önüne bak.
Bu defa hazırız. Boynuzları görüş alanımda.
Flexi patlaması.
Olamaz. Aa. Boynuzlarını etkisizleştirecektim. Sen ne düşünüyordun ki?
Ama ben okunu görmedim.
Aa, yine aynı hatayı yapma yeter. Tüm şehir bize güveniyor.
Evet, bir dahakine önce düşün.
Haklısınız. Daha dikkatli olacağım.
Ee, ne bekliyorsunuz? Artık Flame Brooklyn Köprüsü'ne doğru gidiyor ve insanlar çoktan akşamki havai fişek gösterisi için toplanmaya başlamış.
Şarj oldum ve göreve hazırım.
Şu Artiflame buralarda bir yerlerde olmalı. Acele etmeliyiz. Ben kalabalığı boşaltacağım.
Ben onu oyalarım.
Fury, sen savunmadasın. Artiflame'le köprü arasında barikat ol. Crush, fırsatını bulduğun anda saldırıya geç.
Tamam. Bu defa hiç hata yok. Ufak bir uf bile olmayacak.
Lütfen sakince sıra olun. Aa! Tamam, biraz daha hızlı. Uzun süre açık tutamam.
Mayday, hata belirlendi.
Bu inanılmaz. Çizik bile yok.
Roketlerin çalışmıyor gibi dostum.
Eh, eh, eh.
Olamaz.
Güncelleme yapmam gerekebilir.
Aa, ne oluyor?
Eh, eh.
Ve işte sayı.
Dikkat et Fury. Miss, dikkat!
Ha! İşte zayıf noktası. Aa! Şimdi olmaz.
Mist!
Fury, onu güvenli bir yere götür hemen. Ha. Eh.
Ah.
Çok üzgünüm. Köprüyü asla savunmasız bırakmamalıydım. Ama Crash dayak yiyordu. Buna dayanamadım.
Bizim işimiz insanları kurtarmak. Ama sen durumu daha da kötüleştirdin. En azından bizi anladın ki bu da iyi bir başlangıç. Her neyse, odaklanalım. Sanırım Artiflame'i nasıl yeneceğimizi biliyorum. Roketlerinin ona dönmesini sağlamamız gerek.
Anladım ve buna bayıldım.
Fury!
Aa evet. Plan doğru.
Dur Fury, bunu yalnız yapamazsın.
Biliyorum. Etrafında dolaşıp onu dondurmaya hazır ol. Hey, barbekü nefesli. Bana fırlatacağın başka bir şey var mı?
Hı. Fraktal tuzak.
Hızlı olabilirsin ama ben de zekiyim. Al sana. Ejder gol.
İşte bu.
İşte T T T bu.
Haklıymışsın Mike. Bu Roland'ın yeni sosislisinden bile daha iyi.
Evet.
Aa, vay canına. Şuna bakın.
Tüh, sanırım yazın kalanında tatil yapacağım. <laughs>